Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba. Ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika ve dünyada siyasetten ekonomiye gündemin öne çıkan tüm gelişmelerini aktaracağız. Önümüzdeki yarım saat boyunca VOA Türkçe muhabirleri canlı bağlantılarla karşımızda. Kemal Kılıçdaroğlu'nun 4 gün sürecek Amerika gezisi başladı. İlk durağı Boston oldu. Serhan Akif Akyıldız, Kılıçdaroğlu'nun Amerika temaslarını aktaracak. Ukrayna'nın başkenti Kiev ve başka şehirlerdeki füze saldırılarına ilişkin Amerika'da Başkan Biden'dan Dışişleri Bakanı Blinken'a açıklamalar var. Begüm Dönmez Ersöz'de ayrıntıları. IMF ve Dünya Bankası toplantıları başlıyor. Türkiye Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati temsil edecek toplantılarda gündemde neler var, beklentiler ne yönde? Mehmet Toroğlu ile konuşacağız. Stüdyo VOA başlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika ziyareti dün Boston'da başladı. 13 Ekim'e kadar da sürecek. Bir sonraki temasları da yine Washington'da devam edecek Kılıçdaroğlu'nun. Peki kimlerle görüştü şu an itibariyle? Hangi amaçla bu ziyaret yapılıyor Amerika'ya? Kılıçdaroğlu'na kimler eşlik ediyor? Herhangi bir mesaj var mı CHP liderinden? Tüm bu soruların yanıtı için Serhan Akif Akyıldız karşımızda. Serhan, Kılıçdaroğlu dün geldi Amerika'ya. Neden ilk durağı Boston oldu? Orada kimlerle görüştü şu ana kadar ve görüşmeye devam edecek? VOA Türkçe ziyarete ilişkin hangi açıklamalarda bulundu heyet? Söz sende.
Boston kenti Amerika'da eğitim merkezlerinden biri olarak diyebiliriz Boston kenti için. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü MIT ile Harvard Üniversitelerin olduğu kent Boston kenti. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun Boston'ın ilk durağın Boston olmasının nedenlerinden biri de bu. Öğretim üyeleri, öğretim görevlileriyle görüşmek, bilimsel alanda incelemelerde bulunmak, öğrencilerle bir araya gelmek. Önce dünden başlayalım. Dün akşam saatlerinde Boston kentine tarifeli uçakla geldi Kemal Kılıçdaroğlu. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'ye geldiği saatlerde havaalanında VOA Türkçe ekibinden Nafiz Albayrak da oradaydı. Ve Türkiye'deki önce geziyle ilgili tartışmalarla ilgili soru yöneltti CHP tarafına. CHP Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak yanıtladı o sorunun yanıtını. Soru Türkiye'de medyada tartışmalara neden olan icazet almaya gitti Amerika'ya şeklinde. İşte bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz sordu Nafiz Albayrak. Faik Öztrak da kesinlikle böyle bir durum yok. Yönetimden kimseyle görüşmeye gelmedik ki şeklinde yanıt verdi. İşte bugün temaslarına başladı. O temaslarına MIT'de başladı. Öğretim üyeleri, öğretim görevlileriyle bir araya geldi. Laboratuvarlarda incelemelerde bulundu. Kemal Kılıçdaroğlu bilgi aldı. Öğrencilerle bir araya geldi. Aralarında Türk öğrencilerin de bulunduğu öğrencilerle bir araya geldi. Ve şu saatlerde hala MIT'deki temasları, incelemeleri Kemal Kılıçdaroğlu'nun devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu yaklaşık 1,5 saat sonra programına göre Harvard Üniversitesi'ne gelecek. Orada da Hotomişligil ile bir araya gelecek Kemal Kılıçdaroğlu. Yarın da Boston'da teması var. Sabah saatlerinde Boston'daki temaslarını bitirdikten sonra da sabah saatlerinde Washington'a, başkent Washington'a gelecek Kemal Kılıçdaroğlu. Washington'daki temasları daha önceden aslında Bernie Sanders'la görüşebileceği belirtiliyordu. Bernie Sanders Senato'da bağımsız senatör ama daha çok Demokrat Parti ile birlikte hareket ediyor. Daha önce de hatırlayacaksın, Demokrat Parti'den iki dönem başkan adayı olmuştu ancak başarılı olamamıştı. Bernie Sanders'la görüşebileceği belirtiliyordu ancak o görüşmenin de son gelen bilgilere göre o görüşmede olmayacak. Bernie Sanders da şu anda Senato Bütçe Komisyonu Başkanı Senatör Bernie Sanders. Kemal Kılıçdaroğlu 13'ünde programına göre Amerika'dan ayrılması bekleniyor. Bugün ve yarın Boston kentinde, Amerika'nın eğitim merkezinde, yarın sabah Washington'a hareket edecek ve Washington'da da çeşitli temaslarda bulunduktan sonra Türkiye'ye dönecek. Ama programında şu anda herhangi bir siyasiyle, zaten Faik Öztürk'ün da dediği gibi yönetimden herhangi bir isimle görüşmesi görünmüyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Mehtap.
Kemal Kılıçdaroğlu, Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı 9 yıl sonra ilk kez Amerika ziyaretinde bulundu. İlk durağı Boston'du. Serhan Akif Akyıldız aktardı ayrıntılarını. Washington temaslarını da yine VOA Türkçe ekibi olarak izliyor ve aktarıyor olacağız. Tüm yayınlarımızda Serhan, teşekkürler. Ukrayna'nın başkenti Kiev, Rusya'nın işgalinin üzerinden aylar geçtikten sonra ilk kez saldırıların hedefi oldu. Şehrin birçok bölgesinde patlamalar meydana geldi. Füze saldırılarında can kayıpları var, çok sayıda yaralı da var. Sadece Kiev değil, başka kentlerinde füze saldırılarının hedefi olduğu belirtiliyor. Rusya'nın saldırıları tüm dünyada geniş yankı buldu, tepkiler sürüyor. NATO'dan, Birleşmiş Milletler'den, bugünse Amerika'da yönetimden tepki var, kınama var. Dışişleri Bakanı Antony Blinken yaptığı ilk açıklamaya ardından Amerika Başkanı Joe Biden'dan da mesajlar var Rusya'ya yönelik. Begüm Dönmez Ersöz'de ayrıntıları o açıklamaların. Begüm, Amerika'nın açıklamasında, Blinken'ın en azından açıklamasında insani ve ekonomik yardımlara devam mesajı var. Biden neler söyledi? Amerika nasıl tepki gösterdi bu son gelişmelere?
Mehtap, ABD Başkanı Joe Biden'ın açıklamasıyla başlayalım. Saldırıları güçlü şekilde kınadıklarını vurgulayan Başkan Joe Biden, bu saldırılar Ukrayna halkının yanında yer alma kararlılığımızı daha da güçlendiriyor dedi. ABD Başkanı Rusya'nın son saldırılarında sivillerin öldüğünün ve askeri bir amacı olmayan hedeflerin bu saldırıda yok edildiğini ifade etti. Saldırılar Putin'in Ukrayna halkına yönelik hukuk dışı savaşının zulmünü bir kez daha gösteriyor dedi Başkan Joe Biden. Müttefik ve ortaklarımızla birlikte Rusya'ya saldırıları sebebiyle bedel ödetmeye, Putin ve Rusya'nın vahşet ve savaş suçları sebebiyle de hesap vermesini sağlamaya ve Ukrayna'ya da özgürlüklerini ve ülkelerini savunabilmeleri için gereken desteği vermeyi sürdüreceğiz dedi. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken da bugün Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba ile görüştü ve o da yine benzer mesajlar verdi. Ukrayna'ya insani, ekonomik ve güvenlik yardımının devam edeceğini mesajını verdi ABD Dışişleri Bakanı. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarının ahlaki bir sorun teşkil ettiğini ifade etti Blinken. Uluslararası toplumunda Rusya Cumhurbaşkanı Putin'in eylemlerinin kabul edilemez olduğunu net bir şekilde ortaya koyma sorumluluğu vardır dedi. Rusya saldırılarında başkent Kiev'de çocuk parklarının hedef alındığını ifade etti ABD Dışişleri Bakanı ve Ukraynalılara da ABD sizin yanınızda sözleriyle seslendi. Blinken'ın yaptığı yazılı açıklamada dikkat çeken bir bölüm daha vardı. O da şimdi Ukrayna'dan yana açıkça konuşma zamanı dedi Blinken. Çekimser olma ya da yatıştırıcı ifadeler kullanma veya tarafsızlık iddiasıyla kaçamak açıklamalar yapma zamanı değil dedi. Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin temel ilkeleri söz konusu, BM Sözleşmesi'nin temel ilkeleri tehlikede ifadelerini kullandı Blinken. Yine Dışişleri Bakanı yaptığı yazılı açıklamada bu savaşı Ukrayna topraklarını ilhak etme girişimleri ve sivillere yönelik saldırılarıyla tırmandıran tek bir ülke var dedi Blinken, o da Rusya dedi. Bu savaşı şimdi sonlandırabilecek ve Rus güçlerini de Ukrayna'dan çekebilecek tek bir kişi var, o da Putin ifadeleriyle sonlandırdı Blinken açıklamasını. Rusya'dan da Amerika'dan gelen açıklamaların ardından Rus Dışişleri Bakanlığı sözcüsü Moskova'nın diplomasiye açık olduğunu savundu. Washington'un Ukrayna'nın düşmanca tavrını cesaretlendirdiğini iddia etti Rus sözcü ve bu durumun diplomasi çabalarını karmaşık hale getirdiğini ileri sürdü. Rusya'nın tabii Ukrayna dahil olmak üzere 10 kente yönelik saldırıları bu savaşta ciddi bir tırmanmaya işaret ediyor. Şimdiye kadar Batı ülkeleri Rusya ile doğrudan bir savaştan kaçınmak amacıyla en ileri silah sistemlerini Ukrayna'ya sevk etmekten, Ukrayna'ya sağlamaktan şimdiye kadar kaçınmıştı. Ancak bu son saldırılarla birlikte bu yönde Batı'nın üzerindeki baskının arttığı yorumları yapılıyor Mehtap.
Begüm Dönmez Ersöz aktardı. Ukrayna'nın başkenti saldırıların hedefindeydi ve bir başka kentlerde de patlamalar oldu. Amerika yönetiminden kınama ve açıklamalar geldi. Begüm, teşekkürler. Rusya'nın nükleer kuvvetlerine ait bir trenin bir süre önce Ukrayna'ya gittiği yönünde iddialar gündeme gelmişti. Ancak Beyaz Saray, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı nükleer silah kullanabileceği yönünde bir belirti olmadığını savunuyor. Nükleer uzmanlar da bunu doğruluyor ve eğer Rusya nükleer silahları Ukrayna sınırına doğru kaydırırsa Amerika bunu bilirdi diyor.
Rusya dünya üzerinde en fazla nükleer silaha sahip ülke ve uzmanlar Moskova'nın Amerika'dan 10 kat daha fazla taktiksel nükleer silaha sahip olduğunu belirtiyor. Mart 2018'de Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin kamuoyuna bir dizi yeni silahlar tanıttı ve hatta bunlarla dünyanın herhangi bir noktasını karşı müdahaleye fırsat vermeden vurabileceğini söyledi. Şimdi Putin, Ukrayna'da önemli oranda askeri kayıp veriyor ve Rusya'yı savunmak için envanterinde ne varsa kullanmakla tehdit ediyor. Beyaz Saray, Rusya'nın Ukrayna sınırına nükleer silah gönderiyor olabileceği iddialarını değerlendirdi.
We take any nuclear weapons or nuclear
Nükleer silahları ve nükleer savaş tehditlerini çok ciddiye alıyoruz. Ancak ne kendi nükleer kapasitemizi harekete geçirecek bir neden ne de Rusya'nın ani bir nükleer saldırı düzenleyeceği yönünde belirti gördük.
Asker kaybı artınca Rusya yüz binlerce vatandaşının ülkeden kaçmasına yol açan kısmi seferberliği ilan etti. Ulusal güvenlik uzmanı Mitchell Wallerstein eğer Putin nükleer silah kullanırsa uzun süredir devam eden bir tabuyu kıracağını belirtiyor.
Were he to do so, this would be crossing a red line.
Bu, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiçbir ülkenin geçmediği bir kırmızı çizgi. Artan bir şekilde köşeye sıkışması ve sınırlı seçeneklerinin olduğunu fark etmesiyle küçük çaplı taktiksel nükleer silah kullanmayı deneyebilir. Hiroşima ve Nagasaki'de kullanılanlardan çok daha küçük, Kiev'deki rejime ne yapabileceğini göstermek için.
Diğer uzmanlar da endişeli. James Acton, Carnegie Vakfı'nda Nükleer Politika Programı Direktör Yardımcısı.
I think if this war goes in a very bad direction,
Sanırım bu savaş Putin için çok kötüye giderse, eğer büyük bir askeri yenilgiyle karşılaşırsa, iktidarı sarsılırsa, Rus halkı ekonominin çökme eşiğinde olduğunu görürse, Rusya'nın nükleer silah kullanma olasılığını dışlamam. Büyük bir ihtimal olarak görmüyorum ama İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana gerçekleşme olasılığı en üst düzeyde.
Acton, Putin'in kabadayı tavrına rağmen Ukrayna'daki savaşı kazanmak için nükleer silah kullanabileceğini düşünmediğini belirtiyor.
The goal is to terrify Ukraine, its Western
Amaç Ukrayna'yı, batılı destekçilerini, özellikle de Amerika'yı korkutmak.
threat of
Çatışmanın daha uzayacağı tehdidi, hatta daha kötüsü tam bir nükleer savaş tehdidi onları geri adım atmaya, barış aramaya, ödün vermeye zorlayabilir ki bu da Putin'e kendisini kurtaran bir çıkış yolu sunar.
concessions into giving Putin a face-saving way out.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski güçlerinin ülkenin doğu ve güneyinde hızlı kazanımlar elde ettiğini söylüyor. Rusya Savunma Bakanlığı da kendi kuvvetlerinin Ukrayna'nın karşı saldırısında geri çekildiğini kabul etti. Uzmanlar da Putin'in nükleer silahları Ukrayna'ya yaklaştırması durumunda bunun Amerika tarafından bilineceğine dikkati çekiyor. Alparslan Esmer, Washington.
IMF Dünya Bankası yıllık toplantıları bu yıl birçok ülkede enflasyonun tarihi boyutlara ulaştığı, merkez bankalarının olağanüstü önlemlere başvurmak zorunda kaldığı bir döneme denk geliyor. Washington'da düzenleniyor ve 16 Ekim'e kadar sürüyor bu toplantılar. Türkiye'yi Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati temsil edecek. VOA Türkçe ekibinden de Mehmet Toroğlu izliyor toplantıları. Mehmet, bu yılki toplantılarda öncekilerden farkı herhalde tüm dünyada farklı bir atmosfer oluşu, yüksek enflasyonun etkileri var, resesyon endişeleri gölgesine geçecek olması. Neler bekleniyor bu önümüzdeki bir hafta boyunca toplantılardan?
Evet, senin dediğin gibi birçok ülkede şu anda enflasyon rekor derecede yükselmiş durumda. Resesyon, küresel resesyon riskinin giderek arttığı yönünde açıklamalar yapılıyor. Küresel ekonomi 80 yıldır görülmeyen bir yavaşlamanın içerisinde. Diğer yandan işte gıda, enerji krizi, Ukrayna Savaşı, Covid-19 pandemisinin hala görülen etkileri, olumsuz etkileri, iklim değişikliği, yoksulluğun derinleşmişliği, tüm bu konularla şu anda dünya, tüm bunlar dünyanın halen mücadele etmeye çalıştığı sorunlar arasında. İşte bu bakımdan siyasetten finans çevrelerine, özel sektörden uluslararası örgütlere, sivil toplumdan medyaya kadar geniş yelpazede bir katılıma sahne olacak. IMF Dünya Bankası yıllık toplantılarını bu yıl oldukça yoğun bir gündem bekliyor diyebiliriz. Ülkeler, hükümetler, Maliye Bakanları ve Merkez Bankası başkanlarıyla temsil edilecek. Küresel ekonomi kırılgan bir dönemden geçerken katılımcılar atılan adımları gözden geçirecekler. Bundan sonra atılacak adımları koordine etmeye ve bir yol haritası, bundan sonrasına ilişkin bir yol haritası oluşturmaya çalışacaklar. Toplantılarda IMF ve Dünya Bankası'nın guvernörler kurullarına tavsiyelerde bulunan Uluslararası Para ve Finans Komitesi ile Kalkınma Komitesi'nin toplantılarının yanı sıra dünyanın karşı karşıya olduğu birçok sorunla ilgili paneller, programlar, yan etkinlikler düzenlenecek. G20 Maliye Bakanları ve Merkez Başkanları toplantısı da olacak. Türkiye'yi toplantılarda Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati temsil edecek. Nebati'nin yarın Washington'a gelmesi bekleniyor. Toplantılar, yıllık toplantılar kapsamındaki programlara ve bu çerçevede Bu kapsamda düzenlenecek G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısına da katılacak Nurettin Nebati. Bakanlıktan verilen bilgiye göre bu toplantılarda küresel ekonomik ve görünüm ve riskler değerlendirilecek. Türkiye ekonomisine ilişkin son gelişmeler ve yürütülmekte olan ekonomik politikalar uluslararası ekonomi ve finans çevreleriyle paylaşılacak. Mevkidaşları, uluslararası kuruluşların temsilcileri, başkanları, çok uluslu şirketlerin yöneticileriyle bir araya gelecek Nurettin Nebati, sivil toplum ve düşünce kuruluşlarının üst düzey yöneticileriyle de ikili görüşmeler yapacak. Toplantılar sırasında bölgelerdeki ekonomik, dünyanın farklı bölgelerindeki ekonomik gelişmelere ilişkin briefingler olacak ve ayrıca her bölge ve ülke için ekonomik büyüme tahminlerini de içeren Dünya Ekonomik Görünümü, Küresel Ekonomik İstikrar Raporu gibi raporların güncellenmiş versiyonlarının da yayınlanması bekleniyor. Dünya Bankası geçen hafta Türkiye'nin de içinde olduğu Doğu Avrupa ve Orta Asya ülkelerindeki ekonomik görünümü değerlendirdiği bir raporu yayınladı. Daha doğrusu daha önceki yayınladığı raporun güncellenmiş versiyonuydu. Türkiye'nin büyüme tahmini 2022 için %2,4 arttırdı ancak 2023 için %0,5 düşürdü. 2024'te de Türkiye ekonomisinin %4 büyüyeceği tahmininde bulundu Dünya Bankası. Son not, IMF Dünya Bankası toplantıları bu yıl Amerika'nın ve birçok ülkenin karşı çıkmasına rağmen OPEC artı ülkelerinin 2020 yılında Covid-19 pandemisinin başlamasından bu yana petrol üretiminde en fazla kesinti yapma kararı almasının gölgesinde de başlayacak. Burada tabii toplantıların gündemini, mesaisini daha da artıracak diyebiliriz Mehtap.
Mehmet, yoğun geçecek bir hafta bekliyor Washington'u. IMF toplantılarının açılışını yaptı bugün. IMF Başkanı Kristalina Georgieva ve Dünya Bankası Başkanı David Malpass. O konuşmalarında hangi mesajları verdiler, onu da aktarır mısın bize?
En önemli mesaj küresel resesyon riskiydi. Yani küresel resesyon riskinin artık ciddi bir kriz risk haline geldi. Bunun giderek arttığı uyarısında bulundu hem Malpass hem Georgieva. Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra enflasyonun sorun olmaya, küresel bir sorun olmaya devam ettiğini söyledi. Malpass gelecek yıl için gerçek bir küresel resesyon tehlikesi ve riski var ifadesini kullandı. Dünya Bankası Başkanı gelişmiş ekonomilerde büyümenin yavaşlamasına, birçok gelişmekte olan ülkelerde para birimlerinin değer kaybetmesine ve bunun yanında enflasyona ilişkin artan endişelere işaret etti. IMF Başkanı Georgieva geçen hafta bir açıklama yapmıştı. 2023 yılı için, gelecek yıl için IMF'nin küresel büyüme tahminini düşüreceği açıklamasında bulunmuştu. Yani %2,9 olarak bir küresel ekonomik büyüme tahmininde bulunmuştu IMF ama bu toplantılarda işte bu oranı biraz daha düşüreceklerini söyledi ama kaç oranına düşüreceklerini söylememişti. Bunun nedeni olarak da Covid-19 pandemisinin yarattığı şoklar, Rusya'nın Ukrayna işgali ve tüm kıtalarda yaşanan iklim felaketlerini göstermişti. Georgieva bu sabahki açıklamasında da dünyanın üç büyük ekonomisinin tamamının yavaşladığına dikkat çekti. Bunlar Avrupa, Amerika ve Çin olarak sıraladı. Her iki lider de hem Georgieva hem Dünya Bankası Başkanı Malpass gelişmiş ekonomilerde yavaşlayan büyüme, artan faiz oranları, iklim riskleri, gıda enerji fiyatlarının yükselmeye devam etmesinin özellikle gelişmekte olan ülkeleri olumsuz etkilediğini kaydettiler ve yükselen piyasalara yardım için eşgüdümlü hareket etmeleri çağrısında bulundular. Georgieva gelişmiş ekonomilerin büyük ve korkutucu bir borç krizi tehlikesini kontrol altına alması gerektiğini, bu krizin sadece ağır borç yükü altında olan ülkeleri değil, tüm ülkeleri etkileyeceğini vurguladı. Önümüzde pembe bir tablo yok ama güçlerimizi birleştirirsek, birlikte hareket edersek 2023'te görünen acıları azaltabiliriz mesajını verdi. IMF'nin bu hafta yıllık toplantılar sırasında büyümeye yaptığı olumsuz etkilere rağmen enflasyonu kontrol altında tutma çabalarına, merkez bankalarının enflasyonu kontrol altında tutma çabalarına devam etmesi gerektiği mesajını vereceğini de söyledi. Eğer yeterli çabayı ortaya koymazlarsa merkez bankaları, o zaman işimiz zor. Enflasyonun rayından çıkmış bir tren haline gelmesini kaldıramayız dedi Georgieva ve alınacak mali tedbirlerin enflasyonu daha da körüklememesi ve hedefi iyi saptanmış olması gerektiği uyarısında da bulundu.
IMF Dünya Bankası toplantıları bu hafta boyunca devam edecek. Mehmet Toroğlu izliyor olacak o toplantıları ve yayınlarımızda ve voatürkçe.com adresinde tüm gelişmeleri bulabilirsiniz. Mehmet, teşekkürler. Ekonomiyle devam ediyoruz yayınımıza. Petrol ihraç eden ve OPEC'e üye olan 13 ülkeyle aralarında Rusya'nın da bulunduğu üye olmayan 11 ülke geçen hafta aldıkları bir kararla Kasım ayından itibaren günde 2 milyon varil üretim kesintisine gitme kararı almıştı. Bu karar Amerika yönetiminden sert tepki vardı Beyaz Saray'dan yapılan açıklamalarda. Son mesaj Amerika Maliye Bakanı Janet Yellen'dan geldi. Serhan Akif Akyıldız karşımızda bir kez daha. Serhan, Yellen sadece Amerika değil bu üretim kısma kararının küresel ekonomiye de olumsuz etkilerine dikkat çekiyor. Neler söyledi?
Aslında küresel ekonomiyle birlikte özellikle de dedi gelişmekte olan ülkelere zarar verecek dedi. Gelişmekte olan ülkelerin enerji fiyatlarıyla baş başa kaldığı sorun göz önüne alındığında Maliye Bakanı bu kararın gereksiz olduğunu, bir nevi düşüncesizce alındığını söyledi ki dünyanın şu anda karşı karşıya olduğu sorunlar göz önüne alındığında dedi Amerikan Maliye Bakanı Janet Yellen ve özellikle de bu kararın küresel ekonomiyle birlikte gelişmekte olan ülkelerin ekonomisine zarar vereceğini vurguladı. Peki Janet Yellen'a sordular, Amerika'nın bir politikası var mı, ne yapacak? Bu konunun ayrıntısına girmedi. Janet Yellen sadece Başkan Biden'ın mümkün olan bütün seçenekleri uzun süredir değerlendirdiğini söylemekle yetindi buna yanıt verirken. Başkan Biden aslında eleştirilerin hedefinde biraz da, çünkü Temmuz ayında Suudi Arabistan'a ziyarette bulunmuştu. Veliaht Prens Salman'la görüşmüştü ki o görüşmesi oldukça eleştirilmişti. O ziyaret eleştirilmişti. İşte Amerikan medyası bir kez daha o ziyareti gündeme getirdi bu süreçte ve o ziyaretin aslında bir nevi hiçbir işe yaramadığını söyledi. Bununla birlikte Başkan Biden'ın kendi partisi içinden, Demokrat Parti içinden de Suudi Arabistan'a eleştiriler yükseliyor. Bazı senatörler ki buna senatoda çoğunluk kontrol Demokratlarda işte o demokratların 2 numarası Dick Durbin artık Suudi Arabistan'la müttefik olmanın gerek olmadığı mesajını verdi. Bir diğer demokrat senatör Chris Murphy hafta sonu katıldığı programlarda artık Suudi Arabistan'a silah satışının yeniden değerlendirilmesi gerektiğini söyledi. Suudi Arabistan'ın Amerika yerine Rusya'yı tercih ettiğini söyledi. Hata yaptığını söyledi. Temsilciler Meclisi'ndeki demokrat üyelerden de Suudi Arabistan'a tepki var. Bu da bir nevi Başkan Biden üzerindeki Suudi Arabistan'a yönelik politikası nasıl izleyeceği yönündeki politikası üzerinde baskı oluşturuyor diyebiliriz. Çünkü Kasım ayında aslında önemli nokta, Kasım ayında kongre seçimleri var ve OPEC aldığı kararla Kasım ayından itibaren günde 2 milyon varil kesintiye başlayacak ve birkaç gün sonra da 8 Kasım'da Amerika'da kongre seçimleri var ki Amerikalıların en çok dikkat ettiği nokta ekonomi ve yakıt fiyatları diyebiliriz. İşte sandıkta oy kullanmaya giderken Amerikalılar yakıt fiyatlarının muhtemelen oldukça fazla arttığını görecekler. Bu da Biden ve demokratlar için önemli bir sorun diyebiliriz. Mehtap.
Serhan Akif Akyıldız aktardı. Son tepki OPEC ülkelerinin petrol üretimini kısma kararını Amerika Maliye Bakanı'ndan geldi. Serhan, teşekkürler. Başkent Washington yakınlarındaki Arlington'da yaşayan Ukrayna asıllı göçmenler, Ukrayna'nın güneybatısındaki bir kentle yaşadıkları şehir olan Arlington'ın kardeş şehir anlaşması imzalaması için çabalıyor.
Bombalanmış binalar, enkaz yığınlarıyla dolu sokaklar. Halk hayatta kalabilmek için katları ve metrolarda yaşıyor. 81 yaşındaki Kristia Sonevitski Arlington'daki evinde bu haberleri izlerken İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşadıklarını yeniden hatırlıyor. O savaşta Sonevitski'nin anne babası Rus orduları ülkeyi işgal edince Ukrayna'dan kaçmış. Sonevitski ailesinin göçmen olarak yaşadığı bir kampta Polonya'da doğmuş. Savaştan sonra ailesi önce Kanada'ya ardından da Amerika'ya göç etti. Aile 30 yıldan fazla bir süredir Virginia Arlington'da yaşıyor. Kristia Sonevitski hala Ukrayna'yla derin bağlar hissediyor ve bu duygular Arlington'la Ivano-Frankivsk arasında kardeş şehir anlaşması imzalanması için girişimde bulunmasını sağlamış.
When I was trying
Arlington için kardeş şehir bulmaya çalışırken bazı özellikler arıyordum. Birincisi Arlington ayarında 220-240 bin kişilik bir şehir. Büyüklükte benzer olmasıydı. Ülkenin güzel bir parçası, dağlarıyla Karpat Dağları'nın yanında ve Karpat Dağları'yla Shenandoah Vadisi arasında bağlantı kurdum.
Sonevitski, Arlington'la Ivano-Frankivsk'in 2011'de kardeş şehir olmaları için Arlington Kardeş Kent Birliği'ni ikna etmenin yıllar sürdüğünü söylüyor. Şimdi iki kentin yerel yöneticileri ve kurulan ortak komisyonlar kültürel ve eğitimsel etkinlikler düzenliyor. Liza Hodgkins bir kent gönüllüsü, Ivano-Frankivsk'e birkaç defa gitti ve Arlington'da Ukraynalıları ağırladı.
They've been all around.
Washington'da ve tabii ki Arlington'daydılar. Bölge Yönetim Kurulu üyeleriyle görüştüler ve çocuklarla okullarda zaman geçirdiler. Ukraynalı itfaiyecileri de Ivano-Frankivsk'ten getirdiğimizde etkinlik yapmıştık.
We met.
Arlington'da birkaç defa görüştük ve Arlington'dan bir heyet Ivano-Frankivsk'e Kent Günü 7 Mayıs'ı kutlamak için geldi. Öğrenci değişim programımız var ve öğrenci grubumuz var.
Rusya'nın Ukrayna işgalinden bu yana Arlington Kardeş Şehir Derneği, Ivano-Frankivsk halkına destek olmak için çalışıyor.
Within the first week or so, we were doing a lot of
İlk hafta ya da sonrası MEST için gönüllü işler yapıyorduk. Eminim duymuşsunuzdur. Uluslararası Nakliye Organizasyonu temelde Doğu Avrupa ve Kafkaslara hizmet ediyor. Sonra Mart ayında Clarendon'da büyük bir etkinlik yaptık. Dünya Mutfak Merkezi'nin satışlarından kaynak sağladık. Ve son dönemde Arlington'da iki yardım kuruluşuna kaynak sağlamak için parti düzenleyip para topladık.
Arlington üyeleri özgürlüklerini ve ülkelerini savunan kardeş şehrin halkına yardım etmeye devam edeceklerini söylüyor. Devrim Moral, Washington.
Bu haberle Washington'dan hazırladığımız yayının sonuna geliyoruz. Bu ve tüm yayınlarımızı internet adresimiz voatürkçe.com'da bulabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımız Twitter'da, Facebook'ta ve Instagram'da Amerika ve dünyada öne çıkan haberleri videolarla, canlı yayınlarla aktarıyoruz, hatırlatalım. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.